Dedim süre dolsun. <laughs> Rezil bir insanım ya. Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Ee, okula geç kalıyorum. Okula geldim. Sobayı da açtırdım. Ee, Starbucks'a oturdum şimdi. Arkadaşımla biraz oturacağız. Zaten devamsızlık yok ilk hafta, o yüzden çok da aceleye gerek yok. Tekrardan merhaba. Ee, bugün okulda pek bir şey çekemedim biliyorum ama çok bir şey de yapmadık zaten. Ee, hocalar tabii ki de erken saldı ilk gün olduğu için ama e, genellikle zaten Starbucks'ta oturmaktan başka bir şey <laughs> yapmadık. Ee, bazı arkadaşlarım daha hala gelmemişti. Şehir dışında yaşıyor onlar. Ee, ilk hafta olduğu için gelmemeyi tercih ettiler. O yüzden zaten okul genel olarak boştu ilk gün olduğundan dolayı. Derslerde çok işlenmedi. Şimdi eve geldim. Ee, bu arada sabah gösterdim mi hatırlamıyorum ama e, bir böyle kendime paltomu almıştım. Böyle bir yünlü ceket, üstüme e, crop. Bu da o, uzun kollu crop zaten. Short ama e, yünlü çorabımı giydiğim için bayağı rahattı. Çorap olarak da böyle uzun beyaz bir çorap giydim. Ayakkabım da böyle. Şişme çantamı aldım. Bugünlük kombinim böyleydi. Sabah gösterdiysem büyük ihtimalle bunu koymam. Bilmiyorum. <laughs> Çok acelem vardı sabah çünkü geç kalıyordum. Sanki derse girecekmişim gibi geç kalma acelesi sarmıştı beni. Neyse, evde görüşürüz.
Merhaba.
Beyefendi de iPad eramıza katıldı birlikte. iPad Kid'ler olarak <laughs> iPad Kid'ler olarak FaceTime yapıyoruz şu anda.
iPad olacağım. Yani buna o kadar para vereceğimi düşünmüyordum.
Evet ya, en gereksiz para olabilir şu Apple ürünlerinde.
Sadece bu.
Kutudan çıkıyordu ne güzel. Evet, e, buradayken konuşayım biraz dedim. Bugün babamın doğum günüydü ve doğum gününü kutladık. O yüzden gün içerisinde de hiçbir şey çekemedim. Okulda da hiçbir şey çekemedim. Ben nasıl vlog çekiyorum ya? Hiç sıfır düzende, düzenekte. Elimden geldiğince.
Ben gidince oldu hepsi. Ben gittim, vloglar bitti.
Gerçekten normalde millet okula gider bir gününü çeker, olur vlog yirmi dakika. Ben bir haftayı çekince anca yirmi dakika <laughs> oluyor.
Yani artık okulda bir günün vlog değil, okulun ilk haftası vlog olarak <laughs> çevirdim onu ben o yüzden. Böyle yani günümü anlatayım bari dedim. Süre dolsun. <laughs> Rezil bir insanım ya. Öyle. Çok yorgunum bu arada. Okula gitmeye gitmeye okul ne demek unutmuşum. Yorgunluktan öleceğim. Uyuyakalıp duruyorum zaten. Ve hiçbir arkadaşım yok. Bu beyefendi Edirne'de. Diğer arkadaşım Manisa'da. Diğer arkadaşım Hatay'da. Yani kimse yok burada. Ben yine yapayalnız okula gittim. Geldim. Yıkık bir gündü.
Gel canım. Ben gel diyorum.
Ya Edirne'de gelip ne yapacağım? Erkek yurdunda mı kalacağım? <laughs> Hiç çözüm odaklı değilsin ya. Şu kamerayı şuraya alabiliyor muyuz bir dakika? Yok alamıyormuşuz, boşver.
Odamı kapatayım mı?
Yo iyi böyle. Ne zaman açarsam o zaman görüşmek üzere. Bu kız biraz üşengeç arkadaşlar. Acıyın buna. <laughs> Görüşürüz. Hepinize yeni bir günden tekrardan merhaba. Bugün abimin evine geldik. Ee, zaten gördüğünüz gibi burası bizim ev değil. <laughs> Ee, birkaç işi vardı. Birkaç bir şey monte etme falan filan işleri vardı. Babam, annem, ben geldik. Abim işe geri gitti. Ee, bu ilk yaptığımız şey şu arkadaş. Onu yaptıktan sonra e, kahve köşesi var bir tane. Kahve köşesinde birkaç bir şey monte edilecekti. Televizyonun aksiyon ledleri falan vardı. Onları yapacağız. Ondan sonra evde oturacağız biraz. Ee, abim evi bize bıraktı gitti. <laughs> Oturuyoruz. Hava çok soğuk ama Allah'tan klima bizden önce geldi. Klimayı direkt başlattık. Isınıyorum şu an, çok mutluyum. Ama öyle takılıyoruz. Şimdi e, dediğim gibi Olan Bey'i bitirdik. Mola verdik biraz. Yemek yedik. Çok göstermeyeyim ama birazdan da benim dersim başlayacak. Bugün dersim online benim. Normalde onda başlıyor online derslerin hepsi ama bugünlük böyle bir şey yapmışlar. on ikide başlatacaklar. Öyle karar vermişler yani. Ben de saatin gelmesini bekliyorum. Yemeğimi yiyeceğim. Tableti getirdim. Tabletten açacağım dersi büyük ihtimalle. Bakacağız. Yani bu hocayı hiç tanımıyorum. Yeni ders, yeni hoca. Hiç bilmediğim bir hoca olduğu için de hani merak ediyorum. Normalde online'ı genelde böyle kısık sesle kenarda açarım. Telefonda bir şeylerde uğraşırım falan. Ama bunu da dinleyeceğim gibi, bakalım.
Voice. You can switch on your voices. Umut Yaşar can uh, talk about interpreting as far as you know. Umut Yaşar is here.
Evet arkadaşlar, az önce de gördünüz işte e, evin böyle kaba pisliğini aldık sadece. E, böyle elektrikli süpürgeyi falan sokmadık bilerek ki zaten ev daha yüz kere falan temizlenecek. Düğüne daha çok var zaten. E, şu anda böyle e, bir şeyler delindiğinde falan dökülen pislikler, kargo çıktığında dökülen pislikler falan filan vardı. Onları süpürdük, sildik, e, kabaca pisliğini aldık. Onun dışında da e, uzanıyoruz şu anda yani rahat rahat. İşlerimiz bitti herhalde, pek bir şey kalmadı. Sadece şu an abimi bekliyoruz. Şimdi biraz siteyi gezeceğiz aslında. Çünkü ikinci gelişimiz aslında bu eve. Siteyi de bir merak ediyorduk. Anahtar bizdeyken biraz gezelim dedik. Öyle annemle çıkacağız birazdan. Bu kadar. Evet, e, biz aslında çok hızlı bir şekilde çıktığımız için çekmemiştim ama babam bir şeyini unuttuğu için kamerayı açayım dedim. Onu almaya geldim. Şimdi çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, e, eve geldik şimdi ama e, ben hemen hazırlanacağım. E, saat şu an üç, dört buçukta arkadaşımla buluşacağım. Fakat bu süre kısıtlılığında duş alacak vaktim yok. Normalde zaten e, saçım bu kadar hızlı çökmüyordu. Yine e, yağlı falan değil ama çöktüğü için şu anda yani volümü falan yok, kafama direkt böyle yapışık şu anda. O yüzden de e, yağlıymış gibi gözükmesi daha şu anda da gördüğünüz gibi artıyor öyle gözükmesi. Öyle olduğu için kuru şampuan kullanacağım şimdi. Ee, siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum arada. Ben kuru şampuan çok düzenli kullanan biri değilim. Hatta kırk yılda bir falan kullanıyorum. Şurada bir, bir yıl öncesine kadar hiç kuru şampuan kullanmasını bile bilmiyordum. Daha yeni yeni benim de sözlüğüme giren bir şey kuru şampuan. O yüzden hani ben nasıl yaptığımı göstereceğim. Lütfen e, nasıl kullandıysanız siz bana öğretebilirsiniz doğrusu neyse. Ben yanlış yapıyorsam. Bu beyazlık kalmayan dediklerini aldım ben. Marka göstermeli miyim bilmiyorum ama Batiste'nin bu kokulu olanından aldım. Bana dediler ki bu beyazlık yapmıyor. Abi yapıyor.
Nasıl yapmıyor? Yapıyor bu. Böyle bir yaşlı dede gibi çıkmıştım o gün dışarı. Ben böyle açıyorum alttan volümünü istediğim yerden. Abi oraya şöyle sıkıyorum ben. Tamam mı? Böyle biraz bekletiyorum. Şu an göstermiyorum. Sonra böyle elimle iyice yediriyorum. Benim bildiğim kuru şampuan böyle kullanılır. Ben kendim kullanmadığım için nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama bildiğim yani böyledir yani. Sonra oradan volüm gelir, sonra bir kat üstüne geçersin falan, bu böyledir yani. Bazen de hiçbir şey olmuyor bu arada. O hiç beyazlık olmuyor, pudralanma olmuyor. Bazen de tam istediğime ulaşabiliyorum. Ama o bazen yani. Her seferinde bu neyi farklı yapıyor benden mesela. Ha bu arada en sonunda tarakla da üstünden geçiyorum ki iyice otursun. Beyazlık gözükmesin diye. Ki şu anda riske atacak bir vaktim var. Ya en kötü çok çok hızlı bir şekilde öncesi sonrası olmadan ışık hızında duşa gidip sadece saçımı yıkayıp çıkacağım. Ki anca öyle belki yetişebiliyorum. O yüzden şu anda bunu riske atabiliyorken atayım dedim ben de. Bu arada saçımın volümü nedir peki? Yani beyazlık bırakmazsa saçım çok güzel olacak gibi hissettim şu an. Al işte. Frankenstein'ın karısı yani. Bundan bahsediyordum arkadaşlar. Evet. Yaşlı bir dedeyim artık. Ah. Neyse ki elim değildi de. Taraktı yani Allah'tan. Siz şu an tam belki fark etmiyor olabilirsiniz ışıktan ama arkadaşlar allık körlüğünü de geçti benimkisi. Elimin pembeliğinden daha pembe. Korkunç durumdayım. Bunu nasıl dengeleyeceğim ben silmeden? Saat kaç? yirmi dakikam var bunu toparlamak ve makyaja çevirebilmek için. Bundan başka dostum yok şu anda. Hele burası var ya. Bir işe yarayacak gibi böyle hani. Olacak gibi. Hayır derdin neydi? Buraya kadar allık sür. Buraya kadar ya. Allık dedi. <laughs> Maksimum şuraya düşer. Abi bura nereye ya? İşte arkadaşlar odaklanmadan öyle haldır huldur makyaja girişirseniz olacağı bu. Ben bunu toparlayıp geliyorum. Umarım tabii başarabilirsem. Pudrayla falan da bir halletmeye çalışacağım. Deneyeceğim. Yani bütün şansımı böyle koyacağım ortaya. Başarabilirsem.
Bence toparladım ya. Bütün makyaj bitince bir de daha böyle bütün durdu o saçma sapan allık miktarı. Ama yine de sildim, toparladım, bir şeyler yaptım. Ay beyazım şuradan size selam çaktı. Neyse. Görmediniz. Bu arada saçımı topladım makyaj yaparken. Yani ne kadar kuru şampuan sıksam da bence bir şey olmamış toplayınca ya. O beyazlık gitti gibi de bu arada. Birkaç kere sapık gibi böyle yüz kere falan taradım. İyice yediğini düşünüyorum. Ya beyazlarım gidin. Üf, kendimi otuz yaşındaki gibi hissediyorum onlar gözükünce. Günlük hayatta çok barışığım kendileriyle de. Ben görünce hoş değil yani. Ama hazırım. Sadece giyinme kısmı kaldı. Belki üstümdekilerle gidemem. <laughs> Üstümdekilerle gidemem. Çünkü bu e, kuru şampuanı kullandığımda zaten her yerim beyazladı. Onun üstüne bir de ben pudra sürdüm makyajda biraz. Baking yaparken biraz üstüme döktüm. Böyle çok ufak bir tık. O yüzden şu an taytım daha bugün yıkanmış olmasına rağmen <coughs> mahvolmuş durumda. Ee, üstümü değiştirmek zorundayım. Ama ne giyeceğime dair en ufak bir fikrim yok. Bahsettiğim çizme de burada bu arada. Çok büyük. Şöyle topuklu bir çizme. Ben niye çıkartıp göstermeyip kendime bu kadar eziyet ediyorum hiç fikrim yok ama topuğu kısa, günlük kullanım için böyle taba bir çizme yani. Şimdi size bir soru. Ben bu kazağımı da buldum. Bu arada tight giyeceğim. Etekten tamamen vazgeçtim. Hava çok soğuk. Ee, yani bir body, bir oversize tişört, bir kazak, üstüne kaban giyeceğim. Yani hava çok soğuk. Tişörtün o yüzden üstündekine dikkat etmeyin yani. Ama bu, bu mu? Diğeri mi? Diğeri de bu arada boğazlı. Şöyle bir kazak. Hiç kestiremedim şu an ya. Deneyip geliyorum hemen. Evet. Şu kolyeleri de çıkartayım. Belki bir şey değiştirir ama hiç zannetmiyorum. Bunu beğenmedim. Bu zaten tişörtle de hiç olmadı. Body de hiç olmadı. Yani bu, bu olmadı. Tahmin ettiğim boyda değil. Ya daha doğrusu tahmin ettiğim değil. İstediğim boyda değil. Diğeri de bu boyda galiba bu arada. Yani öyle olursa tişörtü falan çıkartırım tamamen ama şu arkasındaki düğme detayları beni çok düşündürdü. Bir de kolyelerim birkaç tane ve bir iki tane daha eklemeyi düşünüyorum ve çizgili de kolye yok oluyor. Bu benim naçizane fikrim ama bence yok oluyor. Neyse diğerini de deneyip geliyorum. Evet, kolyeleri daha önceden çıkardım giydikten sonra. Yani bir tık daha uzun çıktı sandığımdan.
Ya kazaklarla aram o kadar yok ki yani. Bu yıl giymeye başladım kazakları. Üniversitenin bir getirisi olarak geliyor galiba kapıda hediye olarak, bilmiyorum ama kazak aşkım bu yıl başladı. Ve kazakları nasıl kombinleyeceğimi bilmiyorum. Yok bende o skill yani. Ben crop üzerine kurulu bir insanım. Ama bu daha böyle bir cutesy sanki. Renk uyumu yakalandı. Kabanımı da bu arada hemen gösterip geliyorum. Dünkü kabanım zaten. Bunların renk uyumu var. Böyle ton sür ton gibi. Yani <laughs> çok zorlamasyon mu bilemiyorum. Tokam da match. Bir yerden yakaladık gibi. Bu arada bu tokayı sadece çantama takmak için alıyorum. Başka hiçbir şey olmayacak çünkü saçımı toplamayacağım. Ama bazen böyle dedikodu yaparken olay ciddileşince saç toplamak müthiş oluyor. Tavsiye ederim. Ee, tişörtle nasıl oldu? Hiçbir fikrim yok. No yani. Şu an itibariyle tişörtten vazgeçtim. Tam şu an. Odamda her ne kadar boy aynası olmasa da evin tabii ki de bir yerinde var. Bu arada çizme böyle. Tişört no. Değil mi? Değil mi ya? Tişört çok bozdu olayları bakın. İçeri alayım tamamen. Bir saniye. Şöyle. İki saniyede bütün havayı düzelteceğim. Hazır mısınız? Git lan. Çok oversize olduğu için şurası içeri girmemek için savaş verdi de neyse. Yani. Tabii ki de tişörtsüz değil mi? Bence de. Evet, kombin bu şekilde oldu. Sadece çantamın zincirinin gümüş olması her şeyi ne kadar bozsa da onu görmezden geliyoruz. Çünkü altın zinciri olan bir tane çantam var. Ve o çanta da çok küçük. Ama yapacak hiçbir şeyim yok. Evet arkadaşlar, yeni bir günden merhaba. Ee, bugün okula gitmedim. Ya bugün normalde en dolu gün. Normalde gitmem gereken tek gün falan hafta boyunca. Ama şöyle gözle de çıkartayım. Ama hani hiç gidesim yoktu. Hava çok soğuk ve benim okulumun yolu hiç yakın ve kısa bir yol değil yani. Üstüne sabah trafiği eklenince bitmez, bitmek bilmeyen bir yola dönüyor yani. O yüzden gitmedim bugün. Aynı hocadan altı saat dersim vardı. Neyse bir şey olmaz. İlk hafta. İlk haftanın günahı olmaz. Bu, bu yazılı olmayan bir kuraldır, tamam mı? Kimse kimse yargılamasın.
Bu berbat cildimle birazdan bir Red Lip Theory diye geçen bir teoriyi denemek için bir makyaj shorts çekeceğim. Ondan sonra makyajı temizledikten sonra bir cilt bakımı yapacağım. Dün şöyle bir şey aldım. Ee, salyangoz özlü bir cilt maskesi aldım. Hmm, Kore maskesi. Kore maskesi güzeldir diye düşünüyorum. <laughs> Deneyeceğiz. Yani nemlendirme özellikli. Ee, cilt temizledikten sonra normal yapıştırıyorsun. Dümdüz bir maske yani. Evet, Red Lip Theory videosunu çektik. Bu arada e, videoda biraz daha açık renkten sonradan koyuya çevirdim. Bilmiyorum ya, ben koyu kırmızıyı açık kırmızıdan daha çok seviyorum. Ben de en azından. O halimi çekmedim ama shorts'ta görürsünüz. Ee, açık kırmızı bu arada şey gibiydi. Böyle tam yaz makyajı oldu. Çünkü hafif cildime bir ışıltı geçtim. Çok hafif. Ee, videoda da dedim e, normal sıfır cilt makyajıyla bir gösterdim. Sonrasında e, hafif bir cilt makyajı geçtim. Bu hafif cilt makyajıyla ve açık renk tonla olan makyajda kendi çillerim üzerine biraz daha çil geçseydim tam bir strawberry makyaja dönüşürdü. Tam yani. Yazlık bir makyaj oldu anında. Ama güzel oldu. Ee, teori işe yaramış mı yaramamış mı bakmak için burada kartları eklerim. O shorts'a da gidebilirsiniz, bakabilirsiniz. Saçımı kuruttum geldim. Ee, vücut yağlarımı falan daha sürmedim. Çünkü maskenin süresinin dolduğunu fark ettim. Ee, şöyle beraber çıkartalım istedim ben de. Bayağı nemli bıraktı bu arada. O zaman bu zaten suratımdan emilir o sıraya kadar da e, bir vücut kremlerimi süreceğim, yağlarımı süreceğim, parfümü falan sıkacağım. Ondan sonra e, görüşürüz. Evet, günaydın arkadaşlar. Çok uykuluyum. Zoraki kalktım. Hazırlanmak için yarım saatim var. Acayip uykuluyum. Zaten ilk uyandığımda hava zifiri karanlıktı. Yeni yeni günaydın. Yeni yeni kendimize geliyoruz. Dünkü makyaj bu arada... Ay makyaj diyorum. Kafam gidik yeni uyandığım için. Dünkü maske e, güzel oldu bu arada. Bayağı hani gece birde bile hala parlıyordu suratım ve ben şaşırmıştım açıkçası. O sahneleri çekecektim. Sonra ne oldu? Niye çekmedim? Niye çekmedim? Uyudum çünkü. <laughs> Yani çok düşünmeme gerek yokmuş. Evet, makyajımı yapacağım, giyineceğim ve çıkacağım. Bunların hepsini yapmak için yarım saatim var. Aceleyle yapacağım.
Evet, giyindim, hazırlandım. Makyajım da bu şekilde oldu. Siz de görün. Evet, çizmemi giydim yine. O geçen gösterdiğim tight. Kazak, kazağın altında bir elli kat falan var ama. Evet, böyleyiz bugün. Hava şu an ekstrem derecede soğuk. Hani, hani Adana için bu biraz şov arkadaşlar. Hani arabaların üstleri buğulanmış falan böyle. Konuşurken ne, yani bayağı buhar atıyorum. Bu Adana için bir şov artık. Sahte yazı yaşattı bize. Sevindirdi. Herkes kalın kışlıklarını kaldırdı. Kış geri geldi. Daha sert bir şekilde. Yani this bitch is back in town yani. Çok komik oldu biraz ama. Ee, koşuşturmuyorum çünkü geç kalmıyorum ama yani durup da bekleyecek de bir vaktim yok ekstrem olarak. Yani geç kalma tribine girmeyeceğim çünkü gerçekten geç kalsam bile ilk derse girmem en kötü. Otururum. İkinci derse girerim. Belki bugün sadece bir ders. Yani üç ders var ama tek birine girerim. O da belli değil. Ya tamamen keyfim ve kahyasının oturup kararlaştıracağı bir şey bu. Canıma susamış gibi topuklu çizmemi giydim. Hepsi kombin uğruna. Büyük ihtimalle gün sonunda yürüyemeyen bir sakata dönüşeceğim ama yani. Ya ne yapayım, okulu da bu kadar uzağa yapmasalarmış. Kombin yapmak zorlaşıyor. Her gün her gün spor ayakkabı da olmuyor ki canım. Yani benim çok güzel deri botlarım var topuklu. Abi giyemiyorum çok uzak olduğu için. Neyse, elim dondu. Elimi cebime koymam lazım artık. Ben kapatıyorum videoyu. Okulda görüşürüz. Evet, okula geldim arkadaşlar. Derse girmemek üzere gelmiş gibi hissediyorum ama bakacağız. Okul, okul hiç Adana gibi değil. Okul çok soğuk. Okul çok soğuk ve ıslak bir soğuk. Donuyorum. Selam canım. Merhaba demek ister misin bebeğim?
Günaydın. Evet. Merhaba, günaydın. <laughs>
Bu Seçil Hanım. Anamla aynı ismi paylaştığı için hala çok garip hissediyorum. Hala olmayan şeyler var.
Muhteşem anıyı anlatmak ister misin?
Hayır. Hayır.
<laughs>
<laughs> Ama bugün mesela annemle konuşuyordum tamam mı, az önce WhatsApp'ta falan. İşte bir şey konuşuyorduk. Seçil'le bir konuşayım dedim. Sonra bir garip hissettim. <laughs> Annem de Seçil ve bu da Seçil. <laughs> Çok garip hissettim.
Hiçbir şeyimi getirmemişim. Ne defter ne iPad, hiçbir şeyimi getirmedim. Derse gitmek gibi bir planım yoktu. Evet. Ee, okulun ilk haftası bitti. Doğal olarak bu video da bitti. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer kanalıma bir göz attıysan ve kanalım hoşuna gittiyse, beğendiysen abone olmayı, eğer sadece bu videoyu beğendiysen like atmayı ya da başkalarının izlemesini istiyorsan, etrafında bu tarz videoları seven insanlar varsa paylaşmayı unutma. Çok teşekkür ederim. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.